Ozan içeride. Ben de dışarıdayım. Burası da çok güzel. Şöyle. <laughs> Umarım doğru karar vermişimdir.
Bakacağız. Yukarı çıkalım. Şey çok soğuk ama aşağı mı insek? Ya muhtemelen soğuk olacak. O zaman bir şey göremeyiz ki.
Şuradan görürüz işte. Vapura bindik ama.
Nereye gittiğini bilmeden bindik.
Eminönü'ne kadar gidiyormuş.
Evet, Çengelköy'den Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Eminönü'ne geçiyormuş.
Hadi bakalım. Güzel oldu ya. Çok güzel görünüyor İstanbul bence.
Aa, Beylerbeyi Camii'ne geldik. Burası Beylerbeyi. Burada da duracak şimdi.
Akşam vlog.
Akşam vlogu, evet.
Karanlıktayım ben. Çok güzel görünüyor ama. Harika. Bayağıdır akşamları vapura binmemiştik Ozan'la beraber. Bugün güzel oldu böyle. Değişiklik oldu. Hava da güzel şansımıza. Biraz dalgalı deniz ama çok az yani, normal bence. Çok güzel. Beşiktaş iskelesine uğradık. Sırada Eminönü. Bayağı sallanıyor şu anda. Hava güzel dedim ama bayağı da sallanıyoruz. Şurada Galata Kulesi. Çok güzel.
Bayağı sallanıyor değil mi? Şöyle geleyim ben. Dikkat et. Bayağı sallanıyor. İnelim mi aşağıya? Ha?
Aşağısı çok esiyordur ama. Bu kadar sakin olmayabilir.
Ha.
Şurada rüzgar gelmiyor.
Yok ya, şey yağmurla rüzgar geçirmiyor ya.
Buradan gidiyor.
Kafama bir şey olmaz. Şurada da Galata Köprüsü. Bu taraf Karaköy değil mi? Şurası Karaköy. Işığını taksaydım belki daha aydınlık olabilirdik. Güzel ama. Burada ineceğiz şimdi. İnecek miyiz?
Eminönü'nde inip buraya doğru yürüyebiliriz.
Karaköy'e mi?
Evet.
Olur, biraz yürüyelim.
Bayağı da yap. Vapur saatlerine vapur
Evet, vapur saatleri önemli.
Vapurla geri dönüyor.
<laughs>
Her türlü dönüş olur da vapurla dönüyor.
Ya vapurla daha kız kestirme araba sonuçta Çengelköy'de kaldı araba. <laughs>
Evet.
Güzel ya. Işıklı da ayrı bir güzel. Gündüz ayrı, gece ayrı.
Bence gece daha güzel.
Gece daha güzel görünüyor ama yok, gündüz de güzel. Her haliyle güzel. <laughs> Manzara. Galata Köprüsü'nün önünden geçiyor. Öndeki yeni, arkadaki de eski Galata Köprüsü mü olarak geçiyor acaba? Tam emin değilim. Öndeki eski, arkadaki de yeni herhalde.
Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş Beylerbeyi Çengelköy seferini yapacaktır.
Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş Beylerbeyi Çengelköy seferini yapacaktır.
Yo, yürüyelim ya.
Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş Beylerbeyi Çengelköy seferini yapacaktır. Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş Beylerbeyi Çengelköy seferini yapacaktır.
Oğlum sakin ol, beni bırakma.
Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş Beylerbeyi Çengelköy seferini yapacaktır.
Bir sağa bir sola.
Ne kadar sallanıyor.
Kestane ister misin?
Ne? Yok. Dün akşam yedim ben.
Ben kestane mi yedim?
Ee, şey amcamlar almış. Aa, burada da var mı? Hemen ücreti.
Aa, geri verdi.
Benim akbilim nerede?
Eskiden vermiyorlardı.
iki liramızı iade et. Saatlere bakalım.
Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş Beylerbeyi Çengelköy
Saat daha erken aslında ya. Şey, hava kararıyor ya, geçmiş gibi. Saat kaç? Şu an saat daha yedi bile olmadı herhalde.
Belli şey yedi ya da sekizden sonra olmuyor.
Ha, bakalım o zaman.
Ya da dokuz muydu?
Şurada yazıyor.
Nereden bakacağız? Çengelköy. sekiz yirmi de var en son galiba.
Tamam. Çok
sekiz buçuktan sonra yok galiba.
sorsaydım bir daha.
on dokuz otuz beş.
Ha.
En son.
En son.
Evet. Çünkü oraya çok insan gitmiyor ya. Bir süre sonra orayı iptal ediyor.
Ha, otuz beş dakika var o zaman.
beş dakikaya biz zaten önce karşıya geçiyoruz.
Evet, o zaman gitmeyelim. <laughs> E başka?
Gidelim Üsküdar'a gideriz. Üsküdar'dan geçelim.
Ha. İyi. Ha, yok yok.
Buyurun Boğaz turları buradan Boğaz'a gider. Boğaz turu, Boğaz turu.
Otur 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 otur.
Bir saatlik tur yapıyoruz. Boğaz turuna gidiyoruz.
Hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım.
Buyurun Boğaz turu Boğaz'a.
Otur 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 otur.
<laughs> Balık ekmek kok.
Evet ya, keşke aç olsaydım.
Hmm, yemek yiyip geldik. <laughs> Ya gerçi böyle bir planımız yoktu zaten.
Evet. Yoktu evet, sonra
Tamamen spontane oldu.
turşu suyuyla beraber.
Neyse başka zaman.
Şu an kendine bakıyormuş buyurdu.
Galata Köprüsü'nden akşam yürümemiştik.
Çok doluymuş, iyi ki binmemiş.
Fazlaca gürültülü. Güzel ama maalesef. Ehliyetini alınca motorla gelecek miyiz buraya?
Geliriz.
Niye böyle düşündüm?
Motoru H G'si almamız gerekiyor. Otel güzel olmuş.
Bu bölüm biraz kalabalık. Burası dar herhalde.
İçeri ben bir baktım.
Oo, ne kuyruğu bu böyle?
Balık san şey balık dürüm kuyruğu.
Meşhur sokak lezzeti Mehmet Usta'ymış. Bayağı bir kuyruk var şu arkada.
Bir akşam yemeğe gelelim buraya.
Şu an o kadar tokum ki hiçbir şey benim, bana cazip gelmiyor şu an.
Arkamız bayağı renkli, ışıltılı. <laughs> Şimdi şöyle bir turladık. Vapura doğru gideceğiz. Şuraya doğru gitmeye çalışacağız da biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Bir bakıp çıkacağız. Yani böyle iyi güzel de dediğim gibi yani şey, sadece okyanusun ortasında tek bir tane böyle gemi düşüncesi baktığında hiçbir şeyin görünmemesi bir hiçlik.
Ben, ben kullanıyorsam problem yok da.
<laughs> Yok ya, bence
<laughs> Ben kullanıyorsam olur, yoksa olmaz.
tedirgin olurum ben herhalde.
Ben
beş yüz seksen sekiz tane kötü şey getiririm ben aklıma, o yüzden yani aslında bir şey olacağından değil de. <laughs>
yani bize dönükmüş kamera.
Evet.
Ben kapattım sanıyorum.
Yo. <laughs>
Dediğim gibi benim kullanmam lazım.
Evet ya, akşam yemeklerini yiyorlar. Kaçıncı durakları burası acaba?
Benim,
İyi misin?
hmm. Montu giyiyorum, sıcak oluyorum, çıkartıyorum, üşüyorum.
E, öyle. Şimdi sen de ama aralarda çıkarmadın. Geldik sahil tarafında montunu çıkardım.
Çok kalabalıkta sağa sola çarpmayayım ya böyle.
Ya. Çok mantıklı bir gerekçe. Hmm, otelin bittiği yerdeyiz. <laughs>
Evet.
Yani böyle bir şey yapmaya hakları var mı yani bilmiyorum. Bence olmamalı yani, bu sahil hepimizin.
Zaman, zamanında almışlar. Burası senin de olabilirdi yani.
Saçmalık yani.
Çevirebilirdim mesela.
Yani sahiller şeyler hep kapatılmış. Çok saçma. Mantıklı bulmuyorum.
İşte bizim de büyük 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 dedelerimiz buradan yer alsaydı sen de şu an orayı kapatmış olacaktın.
Yani o da mantıklı olmazdı yani.
Yabancı mantıklı güzel.
İyi iyi güzel. Tam iskelenin oraya geldik. Mükemmel.
Vapuru kaçırdık.
Bu muydu ki? <laughs> Bye bye.
Diğeri Kadıköy'e gidiyor.
Bu Üsküdar mı şu anda giden?
Muhtemelen.
Ya tam tersi olabilir ya.
Hayır. Kadıköy hep büyük var çünkü.
Tamam, o da büyük.
İşte burası zaten Kadıköy'e gidiyor. Üsküdar'a gidenini görmedim.
Ya bence gidiyor olmalı. Ama sanki bana da öyle geliyor ya.
Sadece Kadıköy varsa saçma ya.
Kadıköy'de gezmeyelim mi ya?
Hayır tabii ki de artık eve gidelim. Yarın karavanda çalışacağız o zaman. Sabah yedide kalkacağız.
Ya şimdi uzun zamandır gezmediğimiz için ben şu an gezmeye devam edebiliriz.
Tabii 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 hayır.
Böyle sonuna kadar.
Saat kaç bu arada?
Saat çok geç. sekiz.
Saat sekiz mi?
O yüzden daha vaktimiz var. Nerede? Eminönü Karaköy.
Üsküdar.
Nerede?
Şurada. Saat kaç dedi? yirmi beş dakika var ama biraz bekleyeceğiz.
Saat tam dışarıda bekleyelim. Burada niye bekleyeceğiz?
Dışarıda nerede bekleyeceğiz? Orada bekleriz içeride oturup ya. Yoruldum zaten. Saat kaç?
Saat sekiz on beş.
Kaç?
sekiz on altı.
Ha iyi, on dakika kaldı. Hop. Ha? E geç kaldı. Aa, vermedi.
Vermedi.
Hmm, burada olmuyor demek ki. O herhalde birkaç yere uğruyor ya. O yüzden öyle metrobüs mantığında olmuş da.
Evet evet o yüzden aktarmalı olduğu için. Evet.
Bu tek şey yani oradan bir, bu Üsküdar'da ineceğin için bundan şey yok. Şöyle Kuleli Askeri Lisesi. Şöyle de tam bir köprü.
Şöyle de üşümüş bir Ozan. Üşüdün mü? <laughs>
Üşüdüm.
Geldik şimdi arabaya gideceğiz.
Burası soğuk.
Hadi gidelim. Şuradan karşıya geçelim.
Kaç.
Karavanımıza geldik.
Karavanımız.
Karavan, yarı karavan. <laughs> Karavan adayı ya da. Evet, karavan adayı daha doğru. Hala köprüyü görüyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Bu vlogu burada bitiriyoruz. Ozancığım, söylemek istediğin şeyler var mı?
Bu denemede bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.